Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahiri meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab-ı Resulullah. Meded ya meşayihina destur Mevlana Şeyh Abdullah Kazda Hasan Şeyh Muhammed Hakkani tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Hüsnü İslam terkühü mâ lâ diyor. Sadakallah, sadaka Resulullah fi makâle kama kâl. Bu Peygamber buyurduğu Müslümanın iyi güzel Müslüman olmasının işareti kendisini alakadar etmeyen işlere karışmaması, onu ilgilendirmeyen işlere karışmaması, yolunda olacak, kendi kendi kendine bakacak, kendinin halini ıslah edecek. Başka insanlar nasihat isterse, şey, yardım isterse, onun reyini isterse onu söyler. Ama başkasına kalkıp da sen bunu yapacaksın, ben beğenmedim senin yaptığını, şunu yapacaksın diye karışmak olmaz. O güzel değildir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Malani bir de hiç lüzumsuz işlere karışmak, lüzumsuz işler yapmak o da iyi değil. Faydalı, ne faydalı varsa onu yapacaksın. Kendi haline bakacaksın, ailene bakacaksın. Arkadaşlar, ahbaplar falan varsa onların yardımına, onlar sana bir şey sorsalar, bir yardım isteseler onlara yardım etmen. Hiç alakadar. Şimdi herkes her şeye karışıyor. Her e, işe küçüğünden büyüğünden fikir veriyor. Ona sövüyor, ona küfrediyor, ona beğenmiyor, onu beğenmiyor. Sen kendi haline bak. Halin nasıl, daha mı iyisin? Halini ıslah et. Odur mühim olan. Herkes kendi halini ıslah etse her şey güzel olur. Yok başkası, sen her türlü kötülük var, sen de başkasının aybına bakacaksan yok. İlk başta kendi aybına bak, o aybı temizle, kendini iyi insan yap. Ondan sonrası seni ilgilendirmez. Sen, herkes kendine bakıp kendini ıslah etse güzel bir cemaat olur, güzel bir topluluk olur. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün sözleri cevahirdir, kıymetlidir. O dediği şey, bu da kısa bir hadistir ama bütün topluluğu ıslah etmeyi yeter. Şimdi, şimdi tam tersi olmuş. Herkes kimi nasıl noksanını çıkarmaya, aybını çıkarmaya uğraşıyorlar. Allah ıslah eylesin hepimizi. Allah doğru yoldan ayırmasın. Allah tevfik. El-Fatiha.